<laughs> Syndra aldım. Q'm yok ya. Q'm olsa alırdım. At bir tane daha koyalım. Ha bunun flash'ı yok chat. Bakın.
Lan Doran Shield girmiş lan Jax'a karşı. Çok ilginç. Shaco'nun Blue'suna koşuyorum. Top pushladım. Bu adam çünkü böcek mücük de alacak büyük ihtimalle, sıkıntı.
Smite var bu arada.
Bitti bunun oyunu bu arada.
İyi oldu ya.
Kolay gelsin bebeğim. Ben biraz ses kaybettim de. Her türlü word.
Yok. Kazanalım artık oyunu ya. Herkes kazanıyor. O da öldü. Vallahi Soraka da öldü.
Güzel. Ben wave bekliyorum. Ben bunu çok dövemeyeceğim. Wave gelecek çünkü. Ama her türlü okeyiz.
Sen onu dokuz level'dan sonra falan yeniyorsun galiba.
Yo yo öyle de de yeniyorum da. Şimdi böcük çıkardı. Böcüklerini yenemem. Adam ana avrat sövüyor şu an. Vallahi sövüyor bu arada. Ben üzüldüm. Onu bana yapsalar.
Ben savaşmaya gidiyorum.
Ama Yorick gelebilir. Ben gelemem.
Ben Smite'a atacağım bu sefer.
Onu bilerek. Onu bilerek savaş.
Gelemeyeceğim ben. Vision yokmuş.
Biraz poplayacağım. Bir şey olmaz bundan ama.
Belki gelir diye. Arkayı dolanıyorum ben. Buna base attırmam bu arada. Şaka bot side'dan. W ile tutarım.
Pushluyorum wave'i. Çok hızlı pushluyorum.
Yok base atmadım tam.
E'mi falan kullandım ha her şeyimi.
Ben bozacağım. Tamam tamam ben bozacağım merak etme.
Helal. Sen tanklayabilecek misin?
Ben tank. Beklesene. E'mi beklesene. Benim E'm üç saniye.
Aha.
iki. Tamam aldım.
Helal. Çok iyisin. Ulan ward atsa.
Bu arada bak o T P'yi atarsan o zaman tam sonraki kesin öldü zaten.
<gasps> Oğlum şunu atlayacaktım ve ölecektim biliyor musun? Bak yemin ederim onu atlayacaktım direkt kaçmak için. O da öldü. Değil mi? Öldü. Çok iyi, bravo. Oğlum <laughs> şunu atlayacaktım kaçmak için.
Bunu da
Bizden sandım. Onu atlasam direkt ölüyoruz. Oyun bitiyor chat. Şu adamın şununu kesebilir miyiz gelsen?
karısın mı?
Aynen. O kadar öyle deyince ayıp oldu ama biraz.
<laughs> Geliyorum.
Bak bunun hanımını diyoruz.
Adamı da keseriz bence.
Hanımını.
Doğru doğru. Ben bir vs iki ölür müyüz? Conqueror yok bence ölmeyiz.
Yok yok.
Ben aim atmadım. Dur, hanımını, hanım elli gold veriyor.
Ölüyorum ölüyorum yo.
Alamadım.
Aa, onam eridi gitti. Hanımı diyoruz hanımı.
<laughs>
Biraz daha terbiyeli.
Shaco beş level kalmış. Çok üzgün adam.
Shaco bana zıplayabilir de ölmem bence. A D'ymiş Shaco zaten. Tamam, birisi A P dediydi.
Karasat girince A P kasıyor da. Adam bence öne girdikten sonra fark etti kadar A P oldu.
Deme çok A P olduklarını. Ya ben base atıyorum bu arada mecburen. Canım çok az. Adam sana gelmesin. beş level ama.
beş level ya bir şey atamaz. Yoksa yaptı mı? Galio da base atıyor.
Tamam.
T P'si var. Oo.
Sıkıntı kaç. Oo, bas sal sal. Boş ver boş ver sal.
Oo.
Alsınlar herhalde, hiç önemli değil.
Sa- Sakinlik mi bu?
Sal sal. Bence ha?
Sakin kalmış ya normalde.
Aynen direkt sal. Hiç gerek yok, sal.
Aslında ne yapabilirler ki?
Boş ver aynen.
Bizim Galio reset almasa ama bence keserdik çok rahat.
Ya benim ben sana gelseydim daha iyi olacaktı galiba. Ben sana gelmeliydim. Ben Herald'a gideceğimi düşünmedim.
Ben mid'in resetine bakmadım, ondan dolayı sana söylemedim ben.
Hmm, aynen. Midresi de önemli, bir de ben sana gelmeliydim. Tamam okey bu. Bu çıkmak bu arada büyük erdemdir bu arada, onu bırakıp çıkmak.
<laughs>
Başka oyuncusu koşup ölürsün yani. Onu, onu alacağım ulan alacağım alacağım.
Kimin tepesi o?
Yorick.
Olabilir.
Vlad mı? Yorick miymiş?
Kestiler bu arada hepsini.
Keserler ya bizimki. Hayvan gibi oğlum, bizim Varus'a baksana. Geçen oyunki Varus bu oyunki Varus direkt.
<laughs> Shaco'nun ignite yok.
Oğlum Botruk'la ne güçlü bu çar lan. Gerçi her çor çok güçlü oluyor Botruk'la. <laughs> Bunun tips var. Geri çıkacağım direkt. Tipi geliyor Yorick.
Shaco gelmezse sıkıntı yok gibi.
Onu öldürdün. Tipi bastım ben, ne olur ne olmaz tipisi.
Alamıyorum.
Hanım öldü. Ne olur ne olmaz tipisi. Oğlum kötü item aldım ya. Shin aldım. Shin çok kötü abi Botruk'la. <laughs> Phage almam lazım. Yok mu daha iyi Mustafa?
Koşuyorum.
Aha A F K bıraktı adam. Kuleye vuruyorum.
Biraz field dive olacak gibi.
Yok yok. Bak bak kuleye aldık.
Ben play vurayım mı ben de sadece?
Vur vur kule vur kule.
Çok üzücü bir şey.
<laughs> Ben saldırıyorum Herald'a.
Bir alıyorum. Nasıl aldım? Buraya gireriz peki.
Çiftime seksen saniye.
Biz burayı çok rahat kazanırız bu arada bizimkiler gelir.
Koşuyorum, uzaktayım. Uzaktayım, koşuyorum. Shaco arkanızda. Oo. Bu gerçek bu arada.
Oo.
Şu...
Vladimir bana... Vladimir'in ultisi yok. Bizim takım niye bu kadar korkuyor hiçbir şey anlamadım bu arada.
Geliyorum.
Kes hepsini kes, Vladimir'in ultisi yok. Hiçbir şey yapamaz. Arkadan Yorick geldi. Oo. Kim tek attı sana?
Bilmiyorum, ben bir daha gelmiyorum <laughs> fight'lara. Daha gelmem ben buraya bu arada. Gidiyorum ben.
Nasıl yaşandı ben anlamadım bu kadar önde.
Oğlum herif
Bu arada şaka bence tek attı sana ya.
çok kötü. Hanımını, önce hanımını sonra kendisini katlettik Yorick'in. <laughs> Hasarı gördünüz mü?
İzledi mi bu? yüzde on cooldown etkisi oluyor sadece. Bu arada bunu kesmek istiyorum.
Bununla bir şey alabiliyor muyum? Geliyorum.
Ben bunu tek keseceğim.
Dikkat et, çocukları var, kesemeyebilirsin.
Evet, bu karısını falan çıkarım. Bakalım kim daha güçlü.
Geliyorum. Helal.
Ben daha güçlü.
Aha vallahi tek attım, aldım.
Ben sana bir rift atayım. elli gold aldım mı?
Midi pressure'lamaya çalışsanıza.
Ben sana attım da şaka bana geliyor. Benim birazcık life regen atmam lazım.
Hmm, çok gelmesin diye çok kişi.
Şaka benden. Şakanın ultisi yok bu arada.
Geliyorum. Geleyim mi? Yok, botu pushluyorum. Gelmiyorum.
Aa, ah ah.
Ah yakın yakın.
Yedim multiye bak ya. Ama bilmiyorum bence
Tamam güzel güzel. Shaco'yu yolladın işte. Bu ne lan, ne oluyor?
anladım. Adam ölecek. Şuradan Syndra'a geliyor. Şakanın ultisi yok. Ignite yok. bir vs üç geldi galiba. Gelmemiş. O geldi mi? Gelsin. Hadi. Hadi.
Öl lan öl. Ne ölmüyorsun? Hayvan herif seni. Niye ölmüyorsun? Daha niye ölmüyor oğlum o herif? Bariyer mariyer neler bastı oğlum o eleman? Neyse bot kulesini aldık.
Adamın da karısı varmış.
Lan vur. <gasps> Aa! Oğlum kaybedeceğiz oyunu.
Yok yok şansları yok ya.
Drake alalım, Drake'i. Bence de yok şansları. Ulan insan olan ölür. İnsan olan o Soraka. Bak insan olsa ölür o Soraka. <laughs> Bu arada M R falan almak lazım oğlum. Herifler çok güçlü.
Bizim takım gelmiyor ama özellikle. Şaka çalmasın. T P gel bence. T P'ye dönmeli. Döndü bizimkiler.
Ben tanklıyorum.
Ben Baron ölmüşüm.
Şaka burada.
Burayı sal ya fightlamamız lazım ben. Çok canım gitti benim. Takımda vurma.
Ben fight yapmak istemiyorum bu arada.
Karısına Aa, bizim adamlar fena geç attılar.
Geliyorum.
Bloodline engage'i güzelliğini bana yaptı. Ah! Syndra'da Vlad'da çok. Ne olur öl. Hmm. beş ve beşte dört iki biraz garip.
Oğlum ya tipi atmamam lazımdı ya. Lan köpek skill tuttur lan.
Sen git önce bence Yorick'i kes. Onu da kes. Hepsini kes. Bizim işe başlıyoruz. Bence şakasına gelecek de kesemez. Keser mi yoksa?
Oğlum adamlar tipi falan dedi. beş kişiler ha burada. Bak yemin ederim beş kişiler. Sal lan peşimi.
Adamları bir de kesemedi. Ben Ruf gömleği aldım zevkine. Test edeceğim.
Hala buradalar.
Aa,
Ah be öküz herifler sizi. Öküz. Ama P K movie çekiyoruz. Sıkıntı yok. <laughs> Oğlum bu çar çok güçlü hissetmiyorum bazen ama tek atıyorum lan. Direkt vuruyorum böyle tek. Ne kadar güçlü bir çar bu. Çok güçlüyüm gerçi şu an ama. Oğlum adamın ultisi nasıl gelmiş lan? Az önce bana ulti bastı botta adam. Yeni patlattım ultisini. Bizim Varus'un flash'ı neydi ya?
ben bilmiyorum abi. Bırakayım.
Helal oğlum.
Ben de Conqueror varken bayağı can çalarım.
Conqueror ne güzel gözüküyor lan öyle. Uf, Conqueror çok iyi bu arada kız işte. Tipim var bota bak. Topa. Pardon.
Görmedin değil mi sen?
O E'yi mi?
Tamam.
Flash'ı mı? Ha, flash.
Yok yok yok. Bak.
Duvardan geçemedin.
Şey...
Bir şey oldu orada da ben hemen değiştirdim ekranı.
<laughs>
Çok görmeyeyim diye.
Ha, tamam tamam tamam. Okey.
Ama gördüm gibi diyeyim sana. Anladım öyle bir şey olacağını.
Chat'tekiler anlamadı.
Baksana adam bana sarına. Çok güçlüyüm ben. Çok güçlü. Çok güçlü. Çok güçlü. Nice game. Güzel.
<laughs>
Elvin Flash diyenler var. <laughs> Elvin niye öyle flash attın? E zaten Elvin oğlum.
Abi
Elvin, Elvin flash'ı attı. Elvin flash. Elvin, Elvin flash atar.
e-sporu saldıktan sonra yani o flash'ı da atalım.
Elvin dediğin Elvin flash atar oğlum zaten. Ne flash atacaksın ki başka?